Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek blok uzayı oynayacağız. Ben dünyamı oluşturuyorum. Biz arkadaşlar ilk önce böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız kanalımı takip edebiliyorum, beğenip ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi bura ne? Bura nere? Ne oluyor? Bir. Ah. Ne oldu? Harika. Bura ne? Ne çıktı? 2, 4 kemik tozu, bir tane de ağaç. Bunlar ne? Tamam, toprak. Tamam, sandıkta işime yarar. Öyle. Taşa geçtik. Dur bakalım. İnşallah bu 4 tane kemik tozuyla ağacı büyütürüm. Ekeceğim. Hatta bir katman daha böyle büyütebiliyor muyum? Çok iyi, tamam. Yani Hadi. Hayır, büyümedi. Ne yapacağım? Şurada bir şey var. Sonra burada bir şey var. Sonra altında bir şey var. Uf, çok kötü. Taşı mecburen elimle kırmam gerek. Tekrar taş. Artık taş mı gelecek hep? Bu ne? Su. Suyu ne yapacağım abi? Şaka mı? Sandıklar da gidiyor. Toprak. Hadi kütük ver. Aha, odun. Bir tane mi? Hayır. Şunlardan bir tanesini alabildim. Nasıl iş bu? Bu ne biçim crafting? Aha. Hadi lütfen. Yes. Yes, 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 yes. Bir tane daha kütük. Hadi lütfen bir kütük. Son bir kütük çıkarsa kazma yapıp artık taş devrine geçebileceğim. Sonsuza dek artık. Ah. Kafayı yiyeceğim abi. Hep taş geliyor. Elimle kırıyorum taşları mecburen de. Aa, küçük. Gel lütfen gel. Neden?
Kömürü elimle kırıyorum. Kömür de biraz sonra bir tane daha gelir. Hem yakıtım boşa gider. Ne oluyor? Yine taş, taş, taş. Bıktım artık şu taştan. Kütük ver. Bu ne? Bir tane daha ağaç. Ben daha. Ben daha ilk ağacımı büyütemedim. Ne yapacağım şimdi? Çapa yapabilirim, bir tane kürek yapabilirim, bir tane de kılıç yapabilirim. Şuraya atlamaya çalışsam mı? Bu ne? Kömür kazmaya devam edeyim ben en iyisi. Neyse en azından artık elimle değil çubukla kazsam daha hızlı olur. Tekrar kömür gelirse oyunu bırakacağım 7 dakikada. Ah, hadi lütfen. Ya böyle iş olmaz olsun. Hiçbir blok gelmiyor ki bana. Ben nasıl oynayacağım bu oyunu? Hiçbir blok bana gelmiyor. Demir çıktı işte. Ne yapacağım şimdi ben bu demiri? Boş boş kalacağım. Hem demir eşyalar yapamayacağım. Hem de demir başarımı da kazanamayacağım. Çok kötü. Bir kere daha demir. Abi ben oynamayacağım ya. Oynamayacağım. Böyle böyle oyun görmedim ben hayatımda. Hiçbir blok alamıyorsun. Nasıl oyun bu? Hiç blok alınmazsa nasıl oynayacağım? Çok saçma abi. Öyle saçma ki. Skyblock'un altına mı geçsem desem oraya nasıl blok koyabiliyor mu? Koyamıyorum. Boşu boşuna bloğum gitti şimdi. Mecburen kütüğümü harcıyorum. Aa dur bir dakika. Aa toprakmış. Hadi bir kütük gerekiyor artık bana.
<laughs> Bu ne abi? Bırakacağım valla. Böyle oyun olmaz. Böyle oyun olmaz. Ben hayatımda böyle kötü bir oyun görmedim. Hiçbir blok gelmiyor. Hiçbir blok gelmiyor. Bu ne, gerçekten kafayı yiyeceğim. Üf, oynamayacağım. Daha 10. dakikadan oyunu bitirmek istiyorum var ya şu an. Kütük gelse ne olacak? Daha toprağı bile alamıyor. Hiçbir şey gelmiyor ki. Kütük gelse ne olacak yani? Böyle oyun olmaz. Ben hayatımda böyle kötü bir oyun görmedim. Yok abi, yok yok yok, böyle oyun olmaz olsun. Yok, yaratıcıya geçeceğim. Kapa şu bloğun altını ya, kapa. Bu ne? Dünyanın en kötü oyununu oynuyorum galiba ben şu an. Taş yapayım en azından, orada almayayım da bu kütükleri.
Bu ne? İşe yarayacak mı bakalım arkadaşlar? Aşağı düşecek mi bakalım aşağı? Toprak gerekiyor bana ama. Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Ah, şeyleri atmayı unutmuşum. Bak. Bunu atayım da. Blok olmasın. Ya bence işe yarar ya artık ya. Buraya bol bol kazarım, orada kalırlar. Demir geliyor abi, şaka. Kütük yok, kütük kütük. Daha taş devrine bile geçemeden demir kazıyorum sopayla. Şöyle al işte kömür. Bence hızlı mı kazıyor? Evet ya, o biraz hızlı bir eşya. Hızlı kazıyor.
Taş çıktı. Hadi lütfen küçük ver. Şaka yapıyor bu oyun bana. Bu oyun bana şaka yapıyor resmen. Böyle oyun olmaz olsun abi. Böyle oyun olmaz olsun. Skyblock'tan blok kazamıyorsun. 4-5 tane küçük veriyor. Direkt taş, demir, kömür. Biraz sonra elmas gelir. Valla obsidyen gelir. Gerçi 3 tane elmas gelmedi, obsidyen vermeyeceklerini düşünüyorum. Ama verirlerse de böyle oyun olmaz diyerek kapatacağım videoyu. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Taş, kömür, demirden bol bir şey gelmiyor. Bari toprak ver lan. Bari toprak ver. Bu nasıl oyun? Bu ne? Savaşa mı gideceğiz? Hiç gerek yok. Hiç, hiç. Yiyecek en azından. Yiyecek. Hadi bir küçük versen. Bak altını kapattım. Şimdi bütün bloklar bana geliyor. Bak bak nasıl iş bu. Bak nasıl iş bu. Ne yaptım ben?
100.000 saattir burada bomboş şeyler kalıyor. Al işte ne verdi. Küçük yer, küçük küçük. Çok bir şey mi istiyorum? Küçük. Küçük vermeyecek gibi gözüküyor. Böyle oyun olmaz abi. Oyunu bırakacağım biraz daha küçük vermez. Ne var? Elma. Sonunda küçük yerde. Küçük vermeseydi oyunu kapatacaktım artık. O derece sinirlendim. Sonunda, sonunda artık sonunda. O kadar mutluyum ki. Öyle mutluyum ki şu an. Küçük geldi sonunda abi, sonunda. Sonunda şu kazmayı yaptım. Ama demir. Yine mi? Uf, var gerçekten uf.
Evet, aşağıya düşüyor, çalışıyor. Çok iyi abi. Tamam, artık demir kazabilirim. Buradan taşı taş kazmamı da yapayım. Bak. Hayırlı uğurlu olsun. Sonunda artık yaptık. Var ya, çok mutluyum. Çok mutluyum. Sonunda abi. Kurtulduk sonunda. Demirler de boş gitmiyor. Dilediğim gibi kazarım artık. Evet, biraz daha taş. Odun nerede? Tamam. Tamam, demirle kazılıyor. Tamam, onu da hallettik. İnşallah 8 tane taşım vardır. Aldım. Ah be, zaten altın bir işime yaramazdı ki. Neden üzülüyorum? Belki gelir. Bakalım. Yani tekrar mı altın? Ha, demir. Varsa birazcık tamam. Golden Apple ne ala? Savaşa, hem gerçi savaşa falan girebilirim. Onun için Golden Apple vardır. Bu ağaç yetiştirmek istiyorum var ya. İnşallah büyür. Şu ağaç. Aa, 2'de büyüdü. Aa, biraz sıkıntı oldu. Tamam. Çok iyi. Şimdi bu ağacın kurumasını beklemem gerekiyor. O kururken de ben de ağacı değil de şunu kazayım. Hemen bir tane fırın. Demirleri pişir. Bu lapisi al. Ha, gerçi lapisi aldım. Kızıl taşı demirle almam gerekiyor. Bunları dönüştür.